Merhaba sevgili dostlarım, çok değerli bir konuğum var. Önce Vatan Gazetemizin aydın tarihçisi, akademisyen, yazar, değerli hocamız Necati Aydın. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz efendim.
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. İyi gördüm sizi. Yaz nasıl geçiyor? İnşallah iyidir.
Güzel. Hem tatil hem çalışma. Yani bizim e, dersler, e, dersler olmasa tabii yazma, makaleler, eserler. Yani bizimki ikisi beraber yürüyor.
Boş durmuyorsunuz zaten hocam.
Yani üretme,
Maşallah sürekli üretiyorsunuz. Harikasınız hocam. Öğrencilerinize, herkese tam ışık oluyorsunuz gerçekten.
onlar, hepsine onlara sevgilerimi sunuyorum.
Örnek oluyorsunuz.
Bütün öğrencilerime, mezunlarıma, milletime.
O saygıları, selamları var hocam.
Sağ olun.
<laughs> Oğlum başta olmak üzere.
Teşekkür ederim.
Hocam otuz Ağustos Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi Büyük Zafer Bayramımız yaklaşıyor.
Evet.
Onunla ilgili sizinle söyleşi yapmak istiyoruz. Tabii ki çok e, meşakkatli geçen, hepsini Atatürk başta olmak üzere bütün silah arkadaşlarının mekanı cennet olsun. E, yirmi altı Ağustos'ta başlamıştı.
Amin.
Tabii Sakarya'da yirmi iki gün, yirmi iki gece e, Meydan Muharebesi devam etti.
Evet.
Ama en sonunda İzmir'e kadar götürdük.
Evet.
<laughs> Denize döktük. Söz sizin hocam.
Zafere kavuştuk. Sağ olun. Teşekkür ederim efendim. Ee, şimdi şöyle diyelim. Son Türk Devleti, o günün son Türk Devleti Osmanlı maalesef Mondros'la birlikte işgale uğradı. Daha Sevr'den önce Mondros Ateşkes Antlaşması'nı olmasına rağmen maalesef işgale dönüştürdüler o işi. Ama bu işgaller karşısında özgürlüğünü, istikbal ve istiklalini emanet altına veya e, ne diyelim yönetim altına, manda altına almasına Türk milleti razı olmadı, olmazdı, olamazdı. İlla ki biri bu işe dur diyecekti. O duracak insan da Kuvayi Milliye oluşumu, Milli Müdafaa yani Müdafaa Hukuk oluşumuyla tüm Türkiye'nin Osmanlı'nın sınırları nerede varsa oradaki herkese yetişen bir ne diyelim kurtuluş hareketi başlamış oldu. Başına da Mustafa Kemal'i getirdiler. Yani e, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti oluştu. Sonra bir temsil heyeti oluştu. Sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi. İşte artık bir hükümet kurulmuştu. Daha devlete doğru gidiyoruz. Hükümet kuruldu.
Kimisi tanıyor, kimisi tanımıyor. Olmaz diyorlar, siz bu işi başaramazsınız. Biz şimdi şöyle diyelim, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi artık milli mücadelenin resmi bir adı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani bu millet bağımsızlığını er geç alacak, işgalde ki toprakları kurtaracak. Ha, biraz detaya da tabii girmek gerekirse şöyle diyelim.
Tabii hocam.
Türkiye devleti ve devlet sayısına baktığımızda irili ufaklı, büyüklü küçüklü, yani devletin küçüğü büyüğü olmaz da otoritesi olur. Ee, on altı deniyor ama on altı devlet deniyor ama Memlükler yok on altı devletin içinde mesela. IŞİD'ler yok, Turunoğulları yok vesaire vesaire. Türk milleti yüz yirmi ikiye yakın devlet kurmuştur. Ama on altısı büyük devlet. Büyük devlet. İşte Osmanlı
Hocam sürekli devlet kuruyoruz. Yani birkaç kişi olsak bile hemen devlet kurarız. <laughs>
kurarız. Yani teşkilatlanmayı iyi biliriz. Bağımsızlığımıza düşkün olmamızdan dolayıdır bu.
Evet, aynen hocam.
Özgürlüğümüze düşkün olmamızdan dolayıdır bu. Biz Sibirya'da da devlet kurduk. Sıcak ülke Ekvator'da da devlet kurduk. Yani biz kurarız.
Her yer fark etmiyor. <laughs>
Evet, yeter ki bize dokunmasınlar.
Evet.
Yani söyleyeceğim şu olsun. yirmi altı Ağustos, otuz Ağustos, dört gün, dört gün, tam üç yüz yıl Osmanlı'yı yıkmak isteyenlere dört günde cevap verdik. Bak, üç yüz yıl.
Hocam.
Keçecizade Fuat Paşa ne diyordu? Yıkamazsınız beyler, Avrupalıları yıkamazsınız. Biz içten, siz dıştan üç yüz yıldır yıkamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ama tabii ki Mondros bizi, Sevr bizi kötü günleri yaşatmak üzere planlanmıştı. yirmi altı Ağustos, otuz Ağustos. yirmi altı Ağustos'un aslında Avrupa'ya biz bildirmiştik bir zaman. bin yetmiş birde bildirdik, gelmeyin üstümüze dedik. Biz onların üstüne gelmedik aslında. Biz Horasan'a gelmiştik. Yani Erzurum'a kadar gelmiştik. Biz e, Azerbaycan sınırları, İran o bölgeye kadar, ama onlar bizi rahat bırakmadı. Biz de mecburen Malazgirt'i yapmak zorunda kaldık. Biz saldırgan değiliz.
Kesinlikle.
Aman name denen bir olay vardır.
Tabii.
Orada Türk, Türk devletleri derler ki ben sana bir ferman gönderiyorum. Beni rahat bırak yahut da bırakmıyorsun, seni gelip fethine bakarım, teslim alırım, teslim olmak zorundasın.
E tabii normal yani. Tabii ki savunacak kendini.
Yani biz saldırmadık. Biz saldırmadık. Zaten bakın Kurtuluş Savaşı dediğimiz, yani ilk o üç cephe, Batı, Güney, Doğu cephemize baktığımızda ondan önce Mustafa Kemal'in bildirimi neydi? Her ülkenin saygın, sayılı devlet adamlarına, gazetelerine, yazarlarına, şairlerine deyin ki işgali haksızdır. Silaha sarılmadık daha.
Adı üzerinde müdafaa-i hukuk.
Aynen öyle. Evet. Adından belli.
Haklarımızı savunuyoruz.
<laughs>
Müdafaa-i silah yok. Silahlı müdafaa yok daha.
Aynen.
Ya dünyada, dünya devletlerinin tarihine bakın. Bu yok yani başlangıçta silahsız mücadele.
Gerçekten öyle.
Onun için bize saldırgan diyemezler.
Evet.
Özetle geçmek istersek tabii bu e, sırf savaşın detayına girmeyeceğim ama başta öyle bir insan var ki daha otuz sekizinde, hatta otuz yedisi bitmiş, yeni bitmiş. Aslında belki gezmesi, eğlenmesi e, gereken bir yaştayken o üç bin yıllık bir milletin kurtuluş derdine düşmüş.
Müthiş hocam gerçekten.
üç bin yıllık, bakın otuz yedi yaşında, hadi biz otuz sekiz diyelim yani, üç bin yıllık bir milletin asla teslim olmayacağını, esir edilemeyeceğini, işgal edilemeyeceğini diyen bir insan. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Yollar var mı? Yok. Yiyecek var mı? Yiyecek bile yok. Kahve içmeye kahveleri yok. Yani arabaları yok. Atla, böbrek hastası, o ve arkadaşları hepsini söylüyorum. İşte peki neler oluyordu? E şimdi meclis toplanıyor. Bakın onu bir perde arkasına bakalım. Mustafa Kemal bu hazırlığı yaparken otuz Ağustos'un önemini zaten söyleyeceğiz biz yani. Ama perde arkasına baktığımızda Mustafa Kemal mecliste bile, gizli oturumlarda bile İngilizlerin haberi oluyor.
Evet, o çok önemli.
Yani meclisin içi de öyle arındırılmış bir durumda değil. Yani sadece kurtuluş amacı için birleşenler, ama kurtuluşu biliyorsunuz Amerika'da ümit var diyenler, İngiltere'de ümit var diyenler, işte vesaire vesaire. Ama tek amaç kurtuluş. Bu güzel bir şey. Fakat haberler gidiyor. İngilizlerin Black Jumbo dedikleri bir kara jumbo kod ismiyle bir ajan sistemi var. Öğreniliyor. Mustafa Kemal de diyor ki gizli yaptım olmadı. Bari açık açık konuşalım. Nerede konuşalım? Akşehir'de. Nasıl konuşalım? Ordular arası, e, kol ordular arası bir futbol maçı tertipliyor. Ben onun için gidiyorum oraya. yirmi sekiz akşamı, zaten maçın akşamı komutanları topladı. Tabii bu yani ajanların aklına gelmedi, gelmedi. E, ordu komutanları orada mı konuşacak düşüncesi? İşte bu bir zekanın ürünü bu.
Müthiş hocam. Müthiş hocam.
Ha, hep bana sorarlar.
Ah, özel göndermiş Atatürk'ü.
Evet. Bir detay söyleyeyim. Hep bana sorarlar. Hocam maçın sonucu ne oldu? İki ordu birbirini yenmez. Aynı ordu çünkü beraber.
Moral bozulur mu? Morali bozmaz. Yani ordu berabere kaldı. Söyleyeceğim şu, bu işin tabii espri tarafı. Orada kararlar verildi ve sonuçta yine gizli bir hareket. Güya yirmi bir Ağustos'ta bir haber ilan edildi ajanslara. Ankara'da Çay Partisi, Çankaya'da. Savaş yok yani. Böyle saldırı maldırı ordu hazırlık yapmıyor. Ama yirmi birinde gazetede haber çıktığında Mustafa Kemal zaten cepheye gitmişti.
Süper ya. Müthiş bir zeka.
Bu zekanın ürünü. Bu zekanın ürünü. Sonuçta otuz Ağustos, yani o dört gün otuz Ağustos artık son nokta, bağımsızlığımızı almak isteyenlere bir cevaptır. Bakın, bizde ümit bekleyen, Türk milletinde ümit bekleyen esir milletlere ümit olmuştur otuz Ağustos'un önemine bakarsak. otuz Ağustos aslında sadece bizim bağımsızlığımızla kalmamış. İngiltere, Fransa, e, ki Belçika, Hollanda, yani Hollanda, Belçika bile sömürgeci ya. Sen kaç kilometresin? Ne kadar nüfusun var? Sömürgeci ya. Avrupa'yı,
Ne işin var burada?
tabii Avrupa Afrika'yı kasıp kavurmuş yani. O nedenle otuz Ağustos'un önemine baktığımızda, otuz Ağustos tekrar ediyorum, dünyadaki esir milletlerin, esir milletlerin kendine güveni, artık bağımsızlığının sağlanabileceği işaretidir bu. otuz Ağustos sadece Türk toprakları üzerinde değil. Bakın otuz Ağustos, hatta dokuz Eylül'den sonra Bengal'de, Pakistan'da, Hindistan'da ve Asya ülkelerinde, Afrika ülkelerinde iki ismi görürüz. Çocuklarına isim verilmiş, erkek çocuklarına. Mustafa Kemal, Kemal ve Enver.
Ay çok güzel.
Enver de bekleniyor çünkü. Enver de bir kahraman. Asla inkar edemeyiz.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Mustafa Kemal, Kemal ismi konuyor. Bunun hikayeleri var. Burada dar alanda, yani zamanımız olmadığı için söylemiyoruz. Sonuçta otuz Ağustos.
Buyurun, buyurun.
Evet. Şimdi, evet.
Buyurun, buyurun, rahat anlatın hocam. <laughs>
Şimdi otuz Ağustos zaferi nereye gidecek? İzmir var. dokuz Eylül var. Yani otuz Ağustos tamam silahlar durdu değil ki. Daha işgaldeki olan bölgeler var. İzmir çünkü paylaşılamayan bir yer oldu. E tabi liman hinterlandı, yani ticari hinterlandı var. E niye geliyorlar? Ekonomik tabii ki. Elbette dini sebep var, işte askeri sebep var, ekonomik hepsinin işi. E, hatta Mustafa Kemal'in e, Yugoslavya kralına söylediği güzel bir söz vardır. Diyor ki Mustafa Kemal'a Yugoslavya kralı, e, majesteleri diyor, eğer diyor şeyi e, İzmir'i Yunanlara vermeseler bize vereceklerdi. Size de geçmiş olsun diyor Kral Hazretleri.
Ya lafları o kadar güzel ki tam böyle tarihe geçecek sözler.
Bakın ya bir mucize. Abartmıyorum. Benim bu sözümü duyanlar lütfen abartmadığımı anlasınlar, okusunlar. Mustafa Kemal'i bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz olarak okumasınlar.
Doğru.
O elli yedi yıllık bir hayat değildir. O üç bin yıllık tarihin özetidir. Bu kadar kıymet veriyorum ben.
Çok doğru söylüyorsun.
Sonuçta, sonuçta bakın dokuz Eylül zafer sonrası kutlamalara bakın. Hindistan'da Kalküta şehrinde Türk bayrakları o gün elle diktiler. Onların makinesi mi var?
Çok fedakar davranıyor.
Elle dikti, bak Hint Müslümanları bayram yaptılar. Bayram yaptılar. Bakın Nehru e, e, hatıralarında, Gandhi hatıralarında diyor ki dokuz Eylül'de İzmir'in haberini aldık, biz hapishanedeydik diyor. İngiliz hapishanesinde Hindistan'da kendi dinimize göre dua ettik.
Ah canım.
Mustafa Kemal'e, Türk milletine.
Bunlar kalpten gelen şeyler.
Çünkü evet diyorlar, başaracağız. Mustafa Kemal bunun önünü açmış oldu. Başarının önünü açmış oldu. Yine bakın bunlar bilinmeyen İran Başbakanı sevinç içerisinde. Çünkü İngilizler petrolü almak üzere. İran'da da bir hareket var aslında o günlerde. Mesela Libya lideri Şeyh Ahmet Sunisi daha sonra Urfa'ya geldi. Çocukları, şu, torunları şu anda Urfa'da yaşıyor. Biliyorsunuz Mustafa Kemal'i Trablusgarp Savaşı'nda tanıyan ve ona değer veren Kurtuluş Savaşı'nda da fetvalar vermek için Türkiye'ye geldi. O tebrikler gönderiyor.
Hocam düşmanları bile büyük saygı duyuyor, e, savaştı, komutanlar bile büyük saygı duyuyor bu dehaya.
Evet.
Çok adil ve dürüst aynı zamanda.
Tunus. Evet mesela bakın Tunus bağımsız, bunlar bağımsızlığını kazananlar örnek alın.
Evet.
Tunus lideri Timin bin Abdullah. Yine Buhara İslam heyeti, Türk heyeti sevinç içerisinde tebrikler gönderdiler. Afgan elçisi Muhammed Ahmet Han Afganistan'da. Ukrayna hükümeti, bakın Ukrayna bugün Ukrayna'nın yanındayız değil mi aslında? Yani yanındayız derken arabuluculuk yapıyoruz ama savaş olmasın. O gün Ukrayna hükümeti Milli Eğitim Bakanlığı'na muazzam o günün sonundan matbaasını gönderdi. Aksamıyla bize bir hediye olarak yani.
Hocam tarih unutulmuyor.
Bilinmeyenler bakın Cezayir. Cezayir'de Emin Halit, Kurtuluş Önderi Emin Halit tebrikler gönderdi. Biz de varız diye. Biz de kurtulacağız. Mustafa Kemal bize örnek oldu diye.
Ne kadar güzel ışık oldu herkese.
Yine
Bütün mantık.
tabii otuz Ağustos'un sonucunu söylüyorum. Dünya nasıl etkilenmiş ve esir milletler, sömürge altında ezilenler bizim kurtuluşumuz değil.
Evet.
Biz zaten dokuz Eylül'de kurtulduk. Bunu kimse inkar edemezdi.
Aynen öyle hocam.
Zaten İngilizler de bunu gördü.
Aynen öyle.
Fransa biliyorsunuz terk etmişti. İtalya terk etti. Daha savaş devam ederken biz İtalyanlara kurşun atmadık. E, Fransa hemen İngiltere'ye kızdı. Çünkü İngiltere petrol bölgelerini aldı. Yani Musul, işte Kerkük, Urfa, Antep, Maraş.
Tabii.
E kendisine verdiler Zonguldak taş kömürüne. Hemen anlaşma yaptı, çekti gitti. Onlar bile tebrik ediyor. Onları söylemiyorum daha. İnanamıyor insanlar. Evet, İngiltere bıraktı işte. Efendim, en son Rusya Müslüman temsilcisi Muhammed Abdullah Kurban Ali artık dedi bu Asya'nın da bağımsızlığıdır. Yani Asya'daki ülkelerin.
Çok kocaman.
Evet, Asya'daki ülkeler yüz yıl dolmadan on altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir en son Kazakistan'ın bağımsızlığıdır. Yani yüzlerce Türk devletinde en sonuncusu odur aslında.
Çok güzel hocam.
Şey gibi gelir yani. Bu otuz Ağustos'un. Özetle Mustafa Kemal bitiriyorum. Mustafa Kemal şöyle diyor otuz Ağustos için çok sözü var. Hiç şüphe, şüphe etme, etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türk Cumhuriyeti'nin temeli burada kuvvetlendirildi. otuz Ağustos. Yine temsili bu, ebedi hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanıyla bu semada uçan şehit ruhları, bakın Mustafa Kemal, pardon kağıdım düştü.
Rica ederim hocam.
Mustafa Kemal şehitlerin ruhlarını semada görüyor.
Çok güzel.
Devlet ve Cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır onlar, şehitlerimiz. otuz Ağustos şehitleri. Ben yüzüncü yılı kutlu olsun diyorum.
Kutlu olsun hocam.
Allah bize bir daha bu günleri yaşatmasın, yaşattırmayacağız da.
Amin. Kesinlikle hocam.
İnanıyorum.
Çok güzel derlediniz, toparladınız, anlattınız. Bugüne kadar gelen yansımalarını da anlattınız hocam.
Evet.
Atatürk'ün en büyük özelliği hiç tereddüte yer bırakmamış ve bütün halkı da arkasına almış. Yani şu anda da biz aynı inançta ve aynı kararlılıkta olmamız gerekiyor.
Ben gençlerimize güveniyorum bakın. Gençlerimize güveniyorum. Yaşlılarımıza güveniyorum. Bak üç beş kişi böyle bize yurt dışında laflar söylüyor falan.
Ben de öyle.
Onlar şükretsinler, Türkler onlarla dost. Türk'ü tanısınlar.
Kesinlikle.
Yani bizim, tekrar ediyorum, ben devletim adına da konuşma hakkım yok ama bizim kimsenin toprağında gözümüz yok ya, bize de bize de tabii yurt, yani ne güzel söylemiş Mustafa Kemal ya, benim yurdumda barış varsa dünyada niye olmasın?
Şöyle bir tarihe baksınlar. Yok. Tabii, tabii. Kesinlikle. Huzurlu oturalım, yaşayalım istiyoruz. Kardeşçe.
Dünyada barış olmasa işte aç kalırsın. Buğday gelmez, yağ gelmez. Yani Rusya ile Ukrayna savaşta ben rahat edeyim diyemezsin ki.
Tabii. Herkes etkilenir. Tabii ki.
E, mal satamazsın, mal alamazsın. O nedenle tekrar diyorum, gençlerimize, milletime güveniyorum. yüzüncü yılı kutlu olsun.
Efendim sizinle de program yaptığım için benim için bir güzel bir gururdur, gurur vesilesidir.
O gurur bana ait hocam. Çok teşekkür ederim. Sözlerinizden bir kez daha milletimden, atalarımdan onur duydum. Herkes de aynı şekilde tekrar tekrar hatırlasın diyorum. Atatürk'ün sözüyle ben de bitirmek istiyorum hocam. Yurtta sulh, cihanda sulh diyelim.
Buyurun.
İnşallah hep barış içinde olalım hocam. Çok teşekkür ederim.
Kutlarım efendim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere hocam. İyi günler.
Sağ olun.